Şimdi biliyorsunuz e, yani dünya gündeminde yer alan çok önemli bir konu insanlık dışı çocukların, kadınların ve yaşlı insanların ve tüm e, insanların katledilmesine yönelik e, bir e, durumda karşı karşıya e, olduğumuz için Yalova'da yaşayan sivil toplum örgütleri olarak bir araya gelerek bu konuyu e, Yalova'nın gündemine, Türkiye'nin gündemine, e, dünya gündemine haykırabilmek adına e, çok değerli başkanlarım bir araya geldiler ve bir e, siyaset üstü bir konu olarak değerlendirerek tüm sivil toplum örgütleri mensuplarının da içine alacak şekilde e, bir takım, yani bu deklarasyonun hemen akabinde bir takım çalışmalar yapmak üzere Sayın Vali Hanımımıza, e, Vali Hanım'la görüş, görüşmemiz e, üzerine e, biz böyle bir deklarasyon e, yapmaya karar verdik hep birlikte. E, ve Emniyet Müdürümüzle de görüştük. Ben e, sizlerle, değerli basın mensuplarıyla basın açıklama metnini paylaşmak istiyorum müsaade ederseniz. Yalova Dernek Federasyonlarından Gazze Deklarasyonu basın açıklamamızdır. Soykırım, katliam ve kara harekatı asla kabul edilemez. Yalova'da üç büyük federasyon olarak Filistin'de yaşanan insanlık dramına karşı en sert açıklamalardan birini yapmaktayız. Yalova Güç Birliği Federasyonu, Yalova Anadolu Dernekler Federasyonu ve Yalova Karadeniz Dernekler Federasyonu yayın, yayınlamakta olduğu bu deklarasyonla İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği saldırıları soykırım olarak ve insanlığa karşı işlenen en büyük suç olarak nitelendirmekteyiz. Katliam insanlık suçudur. Deklarasyonumuzda İsrail'in sivillere yönelik saldırılarının bir güvenlik politikası değil, açıkça katliam ve soykırım olduğunu belirterek sivil toplum olarak aşağıdaki ifadeleri yüksek sesle haykırıyoruz.
Gazze'de kadınların, çocukların ve masum sivillerin üzerine yağan bombalar, açlık, susuzluk ve ilaçsızlığa mahkum edilen yüz binlerce insan ve dünyanın gözü önünde işlenen bir insanlık suçu olarak bu katliamı ne tarih ne de insanlık affetmeyecektir. Kara harekatı yapılmaya başlanılan İsrail tarafından kara harekatı insanlık dışıdır. Federasyonlarımız İsrail'in Gazze'ye yönelik kara harekatına da en büyük sert tepkiyi göstermekteyiz ve tüm sivil toplum örgütlerini de bu yönde e, tepki göstermeye davet ediyoruz. Gazze'ye yönelik kara harekatı sivilleri topluca yok etmeye dönük vahşi bir yöntemdir. Bu saldırılar uluslararası hukuk ve insan hakları sözleşmelerinin açık, açıkça ihlalidir. İsrail'in bu barbarca politikaları sadece Filistin halkının değil, tüm insanlığın ortak vicdanını hedef almaktadır. Uluslararası toplum sessiz kalmamalıdır. Bu açıklamamızla dünya devletlerinin ve uluslararası kurumların sessizliğine de tepki göstermekteyiz. Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası toplum bu soykırıma göz yumarak suç, suç, suç ortağı olmaktadır. Sessiz kalmak, sessizlik zulmün en büyük destekçisidir. Tüm dünya devletleri acilen harekete geçmeli, İsrail'in saldırılarını durdurmalı ve insanlık onurunu kurtarmalıdır. Ve bu sayede insanlık onuru korunmalıdır. Yalova'mızdan yükselen ses Filistin yalnız değildir. Yalova'da federasyonlar olarak ve tüm sivil toplum bireyleri olarak bu açıklamanın sonunda şu ifadeleri kullanmaktayız. Unutmamalıdır ki dünyanın herhangi bir köşesinde akan masum kanı tüm insanlığın ortak vicdanını yaralar. Yalova Dernekler Federasyonu olarak, Başkanlar Kurulu olarak ve ezilen tüm Filistin halkının yanında olduğumuzu belirtmek isteriz. Soykırıma, katliama ve kara harekatına en gür sesimizle haykırıyoruz. Bu zulüm derhal durdurulmalıdır. Bu basın açıklamamızın e, akabinde yapacağımız çalışmalarla ilgili de bilgi vereceğiz. Biz basın mensuplarıyla bu açıklamamızı şimdi paylaşıyoruz. Sayın Vali Hanım ve Belediye Başkanımız Mehmet Gürel ve tüm kamu kurum ve kuruluşlarının başındaki idarecilerimiz ve tüm sivil toplum örgütleri büyük bir miting yapmayı planlıyoruz. Başkanlarımız da zaten bu konuyla ilgili daha tarih belli olmadığı için, daha netleşmediği için diyelim, e, bu konuyla ilgili de bilgilendirme yapacaklar. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz birlik ve beraberliğimizi artık bundan sonra e, halkımızı yanında olduğumuzu beyan ediyoruz. Sivil toplum örgütleri olarak hep beraber halk, halkın yanında olduğumuzu beyan etmek istiyoruz. Allah hayırlısını vesile etsin. Yalova'mıza da hayırlı olsun.
İlk birlikte e, hareket edeceğiniz organizasyon da bu mu olacak?
Evet, evet, evet.
Evet.
Evet, bu arada e, sadece Yalova'da değil, hem Yalova'nın hem Türkiye'nin faydasına olacak her türlü konuda e, başkanlarımla beraber hareket edeceğimizi de burada da özellikle beyan etmek istiyorum.
Ortak hareket.
Yani zaten e, basın açıklamasını Salih Bey okudu. Basın açıklamasını zaten hep birlikte karar verdik bunun için. Biz bu konuda gerçekten Yalova'da tüm federasyon başkanları olarak, S T K'lar olarak birlikte hareket edeceğimizi zaten beyan ediyoruz. Bundan sonra bu zulmün karşısında durabilmemiz için bütün dünyaya artık Yalova'dan bir mesaj iletmemiz gerekiyordu. Ve bu konuda hep beraber arkadaşlarla, başkanlarımla bir araya gelerek bu karara verdik. Bu cuma günü de zaten cuma namazından hemen sonra e, Cevdet Aydın Parkı'nda bir deklarasyon yayınlanacak. Daha sonra da e, miting, büyük bir miting olacağını zaten Vali Hanım'la, belediye başkanımızdan bir karar aldık zaten. Onun da tarihini daha sonra sizinle paylaşacağız inşallah basın mensuplarıyla.